Ben buradayım.
Evet, şu anda Bülent Bey'in bugünkü tuttuğumuz balıkları temizleme şeklini göstereceğiz.
Evet.
Evet Bülent Bey, şu anda bir keskin bir bıçağımıza ihtiyacımız var.
Keskin bir bıçak. Balığımızı alalım.
Bu konuda Bülent Bey'in çok iddialı olduğunu düşünüyorum. Ve Bülent Bey şu anda balığın nasıl temizlendiğini size gösterecek.
Evet.
Evet, şu anda görüyorsunuz yanlardan çizik attı.
Yanlarına çizik atıyoruz.
Bir. Evet. Bir de üstten çizik attı.
Yoğurt kabı, yoğurt kabı.
Çizik attı. Bir de kafasından taraftan çizikten sonra tekrar bir çizik attı. Evet. Ve karnı tarafından yarıyor.
Dört kenarından çiziyoruz.
Dört kenarından çizerek kafasının olduğu yerden de bir çizik atıyor. Daha sonra şu şekilde taktıktan sonra ufak bir el hareketiyle balığı çekti.
Çekil kenara çekil. Az bir şey.
Gördüğünüz gibi pilota şeklinde çıkarttı balığı. Şu anda tekrar aynı şekilde yapıyor.
Ters tarafını diğer.
Ters tarafını çevirdi. Evet. Evet, tekrar bunu da çekti. Görüyorsunuz ustamız hakikaten güzel bir şekilde yapıyor. Burayı da tekrar üstünü de çizdi. Evet. Balık bu şekilde
Soyunuyor.
soyuluyor. Evet, şimdi tekrar bu şekilde de aldı. Evet. Balıklarımız gerçekten çok nizami bir balık. Boyları 50 santim idi. Evet, şu şekilde içinde temizledikten sonra evet, en son olarak da kuyruğunu koparıyor. Evet. Bu şekilde balığımızın temizliğini yapıyor. Daha sonra kutuda iki balığımız daha var.
Kapağın üstüne at abi.
O iki balığımızı da temizleyecek.
Arılar girmez.
Evet. Aynı şekilde alıyor. Evet, bu arada düğün alayı da geliyor. Karaahmetli köyünde düğün alayı. Evet efendim, bu Karaahmetli köyünde adet damadı ve sadıcı göle atıyorlar takım elbiseyle. Ona şahit olduk. Evet efendim, burada bir gelenek görenek olaraktan geçiyor. Bayağı bir araba var. Bülent Bey de tabi aynı şekilde gene balığı temizledi. Bülent Bey'i de şu şekilde alıyoruz.
Evet, burada da Celal arkadaşımız var. Oğuzhan arkadaşımız arabanın arkasında dolaşıyor. Hiçbir zamanki gibi balık tutamadı. Bülent arkadaşımız da bugün balığı tutamadı. Fakat evet, teyzesinin oğlu tuttu.
Teyzemin oğlu tuttu.
Bir de Celal arkadaşımız bugün balık tuttu. Gerçekten tebrik ederim.
Karnına bak, balık var karnında.
Evet, şu anda turna balığının karnından bir adet balık çıkıyor. Yemiş balığı. Onu göstereceğiz şimdi size.
Yarıyoruz
Yarıyor.
midesini.
Midesini yarıyor ve bu balık göllerin canavarı. Evet.
İşte kadifeyi mi yemiş?
Kadife. Kadife mi Bülent abi?
Ne kadifesi? Turna.
Turna.
Hem de ne kadar büyük turna bak. Yarısı gitmiş.
Turna mı abi lan?
Turna bak, kuyruğunu görmüyor musun?
He. Evet, bakın kendisinin üçte biri kadar kuyruğundan belli bir turna balığı yutmuş ve erimeye kalmış.
Kuyruğundan belli. Kaç oradan.
Hala bizim balığa, sahte balığa saldırarak yemeye çalışıyor terbiyesiz hayvan. Ukala.
Aha, bir tane daha çıktı.
Aa evet, bir kadife daha. Zıkkımın dibini yiyesici. Evet, Bülent abimin balık temizlemesi bu şekilde. Bu da bizim kayığımız. Arabamız. Evet, bugün hava çok güzel. Karaahmetli köyünde. Ve ben kendim
Benim, <laughs> ben bey. Evet.
benim Yıldırım Bey. Evet, şimdilik bu kadar. Daha sonraki haftalarda ben de balık tutmak istiyorum.
Şimdi şey var ya.
Bülent abi de istiyor tabii ama
Yarışmada diyorlar ya, bu arkadaş kaç dakikada kaç balık yüzer. Eminim en çok balığı o yüzer diyeceğim sen.
evet.
Neydi o yarışmanın adı?
Ben bilmem.
Eşim bilir.
Eşim bilir yarışmasında iddia ediyorum.
Balık yüzme yarışması olsa
Balık yüzme yarışması olsa Bülent Bey gerçekten çok hızlı bu konuda. Şu anda biraz hani yavaş yapıyor ama
10 dakikada 10 balık yüzer.
evet, dakika olaraktan söylenebilir. Teşekkür ediyorum Bülent Bey. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Hayırlı uğurlu olsun. Bu deriden sana ayakkabı yaptıracağım.
Hayırlı olsun. <laughs> Evet. Hepinize iyi günler diliyorum.